Merhaba arkadaşlar, bugün bir duyuruyla karşınızdayız. Belki sevinirsiniz, belki üzülürsünüz, o size bağlı. Hayır, bir aramayın artık. O size bağlı. Şimdi UnTurned serisi bitti. Bu ne? Neyse, UnTurned serisi bitti çünkü sorun oluştu bizim serverla alakalı, oyunla alakalı. Oyun error veriyor benim. Onu da sildim, yeniden yükledim, bilmem ne yaptım filan. Ama olmuyor. Biz de çekmek istiyoruz. Çok fazla çekmek istiyorum. Yani çekmek istiyoruz derken Eray'ları, Alperen'leri kastettim. Bizim kanalda değiliz ya, onlar da çekmek istiyor ama onlar çekecek yani. Ama ben çekmeyeceğim. Sabredemiyorlar arkadaşlar ya. Ben çekmeyeceğim, sorun oluştu. O sorunu kısa sürede düzeltebilirsem tekrar çekmeye devam edeceğim. Bu arada LoL serisi LoL'ün ikinci bölümü kısa sürede gelecek. Bunu bilin istedim. Minecraft serisinin ikinci bölümü de yüklendi. Onu izlemişsinizdir. İki görüntülenme oldu şimdiye kadar ama yani aradan 12 saat geçse bile. UnTurned serisi bitti. Yani buna son veriyoruz artık. Bu bitti. Ben bunu silerim ama şu an kıyamıyorum. Videodan sonra silerim o yüzden. Neyse, sonra kanalla ilgili bilgilendirme falan. Ananı satayım. Abonelikler gözüktü. Ananı satayım. Orayı keserim ben. Neyse, siktir edin siz. İşte böyle UnTurned serisine devam edebileceğiz. O yüzden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.